Zaten hani kullandığı bir şey var dediniz ya.
Gelirdi yani normal. Efendim?
İnsan yani normal şartlarda kullandığı bir şey var dediniz ya.
Evet.
Normal şartlarda eve gelirken insanlar onu temin eder. Sırf onu almak için çıkmazlar yani.
Evet, hani geliyordu.
Ya şu olmuş olabilir mi? Yani şimdi irtibat yok, iletişim yok, telefonu yok. Dışarıda o biraz önce beyefendi dediği gibi yani bu o kötü adamlar bir şekilde dışarıda seni bekliyoruz gibisinden eve girerken söylemiş olabilirler mi?
İşte o ben o zaten şüphelendiğim nokta o zaten.
Sırf çünkü evden çıkışı gerçekten hayatın olağan akışına aykırı.
Arabaya bakarken tehdit edilip de
Sıkıntı oradan başlıyor.
Yani birileri dışarıdan eve girmeden önce seni burada bekliyoruz gibisinden konuşmuş olabilirler mi?
arabayı mı koyuldu?
Böyle bir şey duydunuz mu?
Heh, o olabilir. Zaten tek şüphelendiğim nokta o.
Sokakta bir şüpheli şahsa rastlamışlar mı oradakiler?
Nedir?
Aynı fikirdeyim hocam.
Ne yani şimdi ama eve girerken bu konuşma olduysa niye evde beklesin o kadar süre?
Tek şüphelendiğim
Yani dışarıda camdan falan baktı da aşağıda birilerini görmüş olabilir mi?
Yemek yesin. Bir şey mi oldu işte?
işte balkona çıkıp da biri işaret edebilir mi?
Baktı, çıktı mı balkona?
Çıktı balkonlara çıktı, evet.
Ne zaman balkona, ne kaç kere?
Ya bir kere çıktı izmariti içmek için çıktı. Geldi tekrar içeri.
Evet.
Zaten bardağı kolayı koydum hani balkondan içeri geldi. Bardağı
Meryem Hanım, niye
Balkondan gelir
kolayı dök dedi.
izmariti
Ha,
gelmez mi çıktı?
tabirini kullandınız?
evet evet. Hı?
Yani o kullandığınız tabiri niye kullandınız? Başka bir şey derdiniz, tütün maddesi
Yok hocam, o
Öncelikle.
derdiniz.
hani şey böyle kötü alışkanlık hani gün
Kullanmayın dedi.
Söylemiş.
pek
Sigara
Tamam, çünkü bitmişti ama.
değil.
Hı hı, evet.
Bitmişti, nasıl oldu? Yani son kalanı mı kullandı?
Ne? Yok içti. İçeri geldi. Meryem tabakları çerezi döktürme dedi. Kolumu dök. Ben 2 dakika geliyorum.
Hocama sormak istedi, paketi var mıydı evde?
Bakkala gidiyorum.
Yani başkaca yediği var mıydı?
şimdi var,
Yani var mıydı? Yok da mı gitti?
Ha, yedeği yoktu. Yoktu zaten.
İzmarit hala duruyor.
Hani zaten ondan önce bitti demişti bana.
Balkonda izmariti duruyor hala. Öyle duruyor, hiç ellemedim.
Bitti demişti zaten.
Öyle duruyor.
Yok demişti.
Meryem 8 gibi geldi.
Hı hı. Evet.
Akşam yemeğinizi yediniz.
Evet, evet.
O arada balkona çıktı mı hiç?
Çıktı. Çıktı.
Yemek yerken mi kalktı çıktı?
Yemeğini yedi, çayını içti. Sonra balkona oturdu biraz da 5 dakika.
Ha, balkondan döndüğünde sana biraz telaşlı geldi mi? Farklı bir şey hissettin mi o anda?
Ya hissetmedim ya, ben çok telaşlıydım da dikkat etmedim.
Neden sen telaşlıydın?
Yani bulaşık yıkıyordum çocuklarla ilgilenirken.
Ha, çünkü balkona çıktı, balkondan gelir gelmez ben bir çıkıp geleceğim dedi ve senin terliklerinle çıktı.
Hı hı. Evet, benim terliklerimle çıktı.
Çıkışını gördün mü, evden çıkışını?
Evet, merdivende asansöre binerken gördüm. Hatta hani tam
Sen uğurladın mı onu yani?
yok, uğurlamadım.
Asansöre binerken nasıl gördün? Kapıyı kapatıp.
O anda o asansörün kapısını açtı.
Evet.
Çocuk çekyatın üstünde, ben içeri koştum zaten o anda. Anne, büyük kızım anne çocuk düşüyor dedi.
Evet.
İçeri girdim. O arada dedesiyle sesi geliyordu zaten. Dede verir misin dedi 2 dakika.
Bir dakika, ne dedi?
Çakma.
Dedeye çakmağı ver. Dede onu görmemiş dedin demin çakmağı vermeye.
Görmüş dede gördü. Sonra vermeye gidiyorum dedi bana.
Demin bak şimdi almak
Evet, evet.
Ya gene çelişki, üçüncü çelişki.
başka. Demin dedeye çakmağı vereyim oradan da bakkala gideyim dedi dedin.
Güzel
Şimdi sonra dede onu görmedi, çakmağı vermedi dedin. Şimdi de vereyim dedeye, dedeyle
Bana dedi ki
iş
konuştuğunu gördüm diyorsun.
bana
Meryemciğim bir kez daha hatırlatmak isterim sana ve bütün konuklarımıza. Burada anlattığınız her şey bir iddiadır ama burada söylediğiniz her cümle sizi yasal olarak bağlar. Kafa karışıklığıyla söylenenler hariçtir ama bir yalan ifadenin kayıp bir kişi, hele ki bir ölüm çıkarsa ortaya Allah korusun, zanlı olarak sizin de yani soruşturmaya dahil edilmenize sebep olur.
Tabii çelişkilerden kaynaklı.
Şimdi Meryem Hanım çocuklarından korkuyor olabilir.
Ha, ne olduysa konuş, gerçeği konuş.
gerçeği söyledim zaten.
Çocukları tehdit edilmiş. Meryem Hanım çocuklarınız tehdit edilmiş. Acaba çocuklarımın başına bir şey gelir mi diyor korkuyor olabilirsiniz. Bu son derece normal, insani bir şeydir ama eğer korkar ve bu kişilere bildiğiniz bir şey var söylemezseniz onlar daha sonraki bir zamanda illaki onu başınıza getirir. Ama şimdi devlete sığınırsanız kurtulursunuz.
Bildiğim her şeyi şu an zaten söyledim.
Kesinlikle.
Ne bildiysem söyledim zaten.
Ama farklı söylüyorsun Meryem.
Ya çakmak konusunu işte zaten hani dedesinden aldı.
Evet.
Sonra vermeye gidiyorum dedi.
Evet.
Ha, vermeye gidiyorum dedi. Terliklerimi giydi.
Evet.
Hani terliklerimi giydi. Ben aklıma, hani ölüm aklıma gelir. Onun gidip gelmeyeceği aklıma gelmezdi.
Terlikleri giydiğini nerede ne zaman gördünüz?
Sonra
Terliklerimin yok olduğu, hani ayakkabısı orada, terliklerimi giymişti.
Yani ayakkabısının yanında sizin terliğiniz vardı, sizin terliği giydi.
Evet, evet,
Ayakkabısı
Ondan dolayı.
evet.
dururken.
Kendi ayakkabısı kapıda öyle duruyor.
Yoksa giydiğini görmedin mi?
sen o anda neredeydin?
Kim?
Sen o anda neredeydin? Ne yapıyordun?
Ben o anda mutfaktan hemen aradan zaten kapı mutfaktan geçince hemen kapı görünüyor.
Evet.
O andan baktım, hani geleceğini sandım. Dedim hani belki izmariti bitmiş de almaya gitmiştir sigarası.
Belki sana zaten onun için gittiğini söylüyor.
Evet, bakkala gidiyorum demedi
Belkisi ne?
Öyle demişti zaten.
bana.
Hayır.
Meryem zaten sana bitti ve gidip almaya gidiyorum dedi.
Hayır.
Bana bakkala, ben baştan tekrar ne olduğunu söyleyeyim
Niye belki?
Hayır, siz biraz önce dediniz
size.
Evet.
ki o bittiği için ben
Evet.
Heyecanlanma,
bakkala gidiyorum hemen
Evet.
heyecanlanma.
geleceğim dedi.
Gerçeğini konuş, heyecanlanma.
Şimdi ben ne
Ama şimdi de nereye gideceğim?
Meryem en baştan...
oldu baştan beri tekrar söylüyorum. Şimdi ben evin içindeydim. Saat 8'de eşim kapıyı çaldı.
Evet.
Geldi dışarıdan banyoya, ayaklarını yıkamaya gitti.
Evet.
Ben de o arada yemekleri ısıtıyordum. Yemekleri kurdum, yemek yedik.
Evet.
Sonra çay içtik. Ondan sonra balkona çıktı.
Evet.
Ben bulaşıkları falan yıkadım.
Evet.
Ondan sonra çerezleri Meryem dedi biraz çerez falan dök tabağa dedi. Kızımı da bakkala yolladım. Hemen alt kattaki aşağıdaki bakkala yolladım. Bir kola aldım geldi yukarı. Ondan sonra eşim tabakları döktükten sonra Meryem kolayı dök dedi. Geliyorum dedi. Dedeme çakmağı vereyim.
Az önce dedin ki balkona çıktı içmek için.
Hı. Olay buydu.
Bitmişti.
Hı hı.
İşte o dumanlı bir şey var, kötü bir şey.
Evet, ha, balkona.
Kimse içmesin, mahvediyor akciğerleri, hastalık yapıyor.
Evet, evet.
Onu içiyordu. Bitti ve ben gidip bunu bakkaldan alayım dedi.
Evet.
Gelirken dedesinin çakmağı da ondaydı. Onu da dedeme vereyim dedi.
Evet, ha, aynen.
Aynı zamanda anlattın, dedin ki ben çok telaşlıydım o anda. Bulaşık yıkama telaşım vardı.
Evet. Bulaşıkları yıkadım.
İlgilenemedim. Sonra dedin ki bulaşıkları yıkadım, kolayı döktüm. Çerezi o döktü. Sonra dedin ki birinci de yoktu, şimdi çocuğu kola almaya
Ya artık hani hızlı anlattım.
Tabii.
gönderdiğini anlatıyorsun. Önce dedesi onu sadece gelirken gördü dediniz. Sonra giderken gördü mü dede diye sordum.
Gelirken de gördü. Gelirken de gördü.
Giderken
Ha bir de şunu söyleyeyim, şunu unuttum. Dedesine demiş ki bana bir kalemle bir defter verir misiniz?
ne zaman?
Dedesini
O saat, o
Çıktığı zaman, o çıktığı
aradım sonra ben.
çıktığı zaman.
Hani görmemişti.
zaman.
Ne zaman? Ne zaman?
Evet.
Çıkacağı zaman demiş dedesine. Ben sonra dedesini aradım.
Terlikle evden senin terliğinle giderken dedeye, ama dede onu görmedi çıkarken dedi az önce
Hani evet
Görmedi dediniz.
Tahsin Bey.
dedesi yok. Burada değil zaten.
Ben burada yok.
Ben her şeyin neti.
Orada olması gerekmiyor. Sen de görmedi dedin önce, sonra gördü dedin Meryem.
Tabii.
Yok, dedesi beni, ben ilk baş gördü sandım. Sonra dedesini aradım, dedim ki dede dedim.
Ha.
Hani dedim Şevket kayıp dedim. Hani geldi sana çakmağı verdi mi dedim.
Evet.
Dedi ki kızım yok vermedi dedi.
Ferdi.
Vermedi mi görmedin mi Meryemciğim?
Vermedi bana çakmağı dedi. Görüp görmedi.
Kağıt kalemi ne zaman istemiş Meryem?
Kağıt kalem o anda istemiş işte ama dedesi çakmağı alırken.
O zaman gördü demektir
Gördü o
O zaman
bu.
zaman.
gördü yani, kağıt çakmağı vermedi ama kağıt kalemi al istedi dededen.
Ha dedesi eğer hani bağlansa o daha net söyleyecek şimdi size. Hani o tam biliyor o andakini.
Dedenin telefonu var mı arkadaşlar sizde, yoksa bir kağıt kalem verin.
Evet. Var.
Tuhaf.
Lütfen bağlayıp konuşalım dedeyle.
Evet.
Bir de
Siz babanıza ne konuştunuz Tahsin Bey? Siz diyorsunuz ki babam onu çıkarken görmedi. Şimdi diyor ki Meryem kağıt kalem istemiş ondan.
Evet, sonradan bana sonradan söyledi.
Hocam bana
3 gün sonra söyledi dedesi.
3 gün sonra. Ne dedi?
Evet, 3 gün sonra dedesi. Dedim dede hani sana çakmağı vermeye geldi dedim. Dedi ki evet dedi. Çakmağı verirken de dedi bana dedi ki şey dedi kalemle kağıt varsa dedi verir misin demiş.
İçeri girmiş mi?
Vermemiş, dedesi de yok demiş oğlum. İçeri girmemiş mi girmiş mi bilmiyorum.
Dedenin yanında kim vardı o akşam?
Anneannesi de vardı.
Şimdi ilginç olan şu, binadan çıktığını kimse görmüyor Şevket'in.
Evet.
hı hı.
Binadan çıktığına dair kamera kaydı görüntüsü de yok.
Ve kameralar yok.
bu ancak
Binada akrabalar var, komşular var, 6 katlı bina dolu.
Evet. Hiç kimse görmemiş onu.
Kimse merdivende buharlaştı mı bu çocuk?
Hiç kimse görmemiş.
Dedesinin evine girdi mi acaba?
Onu bilmiyorum, dedesi biliyordu.
Meryem kapıda gördüm dedin ya terlikle.
Kapıda gördüm, evet kapıda gördüm ama belki dedesine soruyu sordu çıktı.
Asansöre binerken gördüm dedin. Asansöre binerken gördüm dedi.
Evet, kapıyı açarken, hani binerken görmedim.
Ha.
Tam kapısını açıyor, asansörü basmıştı.
Evet.
Hani kapının önünde bekliyordu. Ben de çok dikkat etmedim. Çocuk ağlıyordu diye içeri girdim hiç hani.
Kapın açık mıydı?
Dışarıdaki kapı mı? Evet, dışarıdaki kapı aralıklı bırakmıştı dışarıdaki kapıyı da.
Evet. Evin kapısı. Dışarıdaki kapı aralıklı. Dededen kağıt kalem istese o arada sen sesini duyar mısın evin içinde?
Sesini duymadım dedim ya, hani panikten içeri girdim.
Hı?
O an zaten sonra dedesi bana sonradan söyledi.
Niye panikten? Panik niye?
Çocuk.
Çocuk, bebek 1 yaşında bebeğim
Bebek düşecek yatakta.
Ağlıyor.
düşecek diye içeri
bina içinde o kadar
Dede ile konuşmasından ne duydun Meryem?
koştum.
Sadece çakmak konusu dede çakmağı verir misin? İlk onu duydum, sonra içeri gittim zaten.
Ya o verir misin başka? Meryem, çakmağı
Çakmağı vermeye gitmişti zaten.
Vermeye gidiyor.
dedenden ne zaman aldı?
İşte çakmağı dedesinden hani dedim ya aldı, içeri geldi, sonra çıktı tekrar.
Ne zaman?
Ama çakmağı verir misin dediğini duydum diyorsun şimdi.
Yok, vermiyormuş, alıyormuş
Onu duydum.
Ne zaman duydun?
Onu duydum.
ondan.
Sonra kalem kağıdı isterken.
Ha.
Hı hı.
Meryem, canım benim. İşten geldi, yemeğini yedi.
Evet. Evet.
Dededen çakmağı ne zaman aldı eşin?
İşte balkona çıktı.
Evet.
Balkona çıktı. Sonra zaten direkt karşıya geçti. Hiç içeri gelmedi ondan sonra. Kolayı dök dedi.
Balkona çıkıp,
Geliyorum hemen dedi. Dedemden çakmağı vereyim mi, alayım mı? O anda hani yanlış mı anladım artık, vereyim mi, alayım mı?
nasıl yanlış anladı?
Öyle mi?
Çakmak zaten, özür dilerim, lanet içilen şeyi çakmağa ihtiyaç var.
Dedenin ihtiyacı var.
Balkonda bunu yaptıysa niye dededen gidip bir daha alsın? Vermek için gitmiştir verecekse. Az önce vermek için dedi.
Vermek için gitti yani. Evet, vermek için gitti.
Ama vermedi diyorsunuz.
Çünkü dedesi ama vermedi diyor. Dedesi de bana vermedi dedi.
Kağıt kalem istemiş. Kapı açık.
Kalem kağıt da istemiş.
Çakmağı duyduysan kağıt kalem sohbetini de duyarsın.
Onu duymadım işte artık.
Asansörü görmüşsün. Asansöre bindiğini görmüşsün ama.
Dedesi bana söyledi. Hani sesi de yanımdaydı zaten.
Asansöre...
Ya da beni yanıltmak için hani dedi.
Dede seni yanıltmak için.
Niye yanılsın?
Yok dede değil, eşim, hani belki ben duyayım da hani merak etmeyeyim diye.
Niye dede seni yanıltsın? Niye merak etmesin bakkala?
Normalde çıktığında çok soruştu hani nereye gidiyorsun? Hani ortama bulaşmayasın diye çok arkasından gidiyordum. O gün fazla ilgilenemedim tersine, sanki hani olacak varmış gibi.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bakkal aşağıdaymış. Biraz önce dediniz ki 3-4 dakikalık mesafeydi gittiği bakkal dediniz.
Ama orada satılmıyor.
Niye aşağıdaki bak...
Ha, orada satılmıyor.
Çocuğu gönderdin.
Hemen 2 dakika aşağıda. Evet.
Çocuk gitti kola aldı arada geldi.
Aldı geldi. Geldi. Evet. Bardağı.
Eşin evde.
Eşim evet orada o zaman evdeydi.
Yani yanında çakmak varken dededen bir daha çakmak niye istedi? Senin ayakkabılı terliğini niye giydi gitti?
Yok, kendininkini
Meryemciğim düşündükçe hatırlıyorsun, başka unuttuğun bir şey olabilir mi?
Giydiğini gördün mü?
Evde başka biri var mıydı o akşam?
evde yoktu başka biri.
Şimdi hocam,
Şimdi bahsi geçen dedemiz hatta neydi babanızın ismi Tahsin Bey?
Şevket Yıldız.
O da Şevket.
Bak hocam, şunu anlatacağım. Şimdi bina, bak ufak bir nefesle, nefes olsa, ufak bir kelime bağırma olsa bütün apartmanın
Bir
Aynen.
daireler duyuluyor.
Duyulur.
Altında oğlum var, karşımda kayınpederim, kaynanam var, orada yeğenim var, kayınçım var. Yani ufak ufak milim bir sesle bu duyuluyor. Bunu geçelim. Bunu geçelim. Ben bundan şüphe duymuyorum ama bu acilen evden dışarıdan geliyor.
Yani ben hiç kimseden şüphelenmiyorum.
Dışarıdan geldiği gibi evden niye dışarıdan gelipse bir durum olsa dışarıda kalır. Doğru mu? Bir durum olsa gelmez eve.
Tahsin Bey.
Hiç gelmez. Yani kendi bir
Evet, içinde
Tamam.
sıkıntı olmasa
kötü bir şey olsa.
Sizin evet, nedir söylemek istediğiniz?
dışarıda kalır. Söylediğim şu. Acilen dışarıdan geliyor.
Terlikleri apar topar giyip gidiyor.
Evet.
Bu dışarı çıkmış. Bu bina içinde bir sıkıntısı yok. Çünkü ben
Tahsin Bey, siz diyorsunuz ki güvenlik kamerası görüntülerinde dışarı çıkarken görüntüsü yok.
güvenlik kamerasını şunu düzelteceğim bak. Polisle baktığımızda uyduruk bakmalar.
Nasıl uyduruk bakmalar? Kimseyi böyle
Hayır,
Bir insan kayboldu.
suçlamayın. Siz de baktınız.
hayır. Uyduruk, ben baktım, ben sana az önce dedim ki bu uyduruk bakmalar karanlık görünüm var.
Evet. Gelişiyle ilgili anlattınız.
Niye geldim ben buraya? Niye geldim?
Bulunsun diye hepimizin derdi o.
Hayır, işte niye geldim? Siz şeffaf bir şekilde bunu bulun diye. Ben buraya sorguya gelmedim efendim.
Aynen Tahsin Bey, ben de tabii estağfurullah, ben sorgu hakimi değilim zaten.
Bak, ben sorguya gelmedim. Şimdi ben bir baba olarak, hayır.
Ama Tahsin Bey, bir kayıpta sormamız gereken soruları soruyoruz.
Şimdi, evet efendim, doğru.
Evladınızın bulunmasını istiyorsanız teşekkür ederim.
Ben size güvenerek gerçek programa geldiğim için ben burada bir sorguya geldik.
Teşekkürler.
Tamam, bunu herkesten şüphe edeceğiz.
Hayır, sorgu değil.
Doğru. Ama dışarıdan geliyor, dışarıdan geliyor ve telini apar topar giyip gidiyor.
Tahsin Bey. Tahsin Bey.
Kameralar görülmüyor. Esenkent polisine gidiyoruz. Bak şimdi dertliyim, söyleyeceğim. Esenkent polisine gidiyoruz. Esenyurt'a gidin. Esenyurt'a gidiyoruz.
Tahsin Bey, şimdi polisler üzerine düşenleri mutlaka yapıyor ama 26 yaşında bir kayıp olduğunda
Hayır efendim. 6 günden beri bir şey yap. Bir kameraya bakıp da bir polis şu kamerada şu şahıs geldi baktı eve girmiş.
bakın zor durumda kalacaksınız. Tahsin Bey, emin olun görevlerini yapıyorlardır ama sizinle her bilgiyi paylaşmazlar. Çünkü 26 yaşında yetişkin bir insan kaybolduğunda reşit olmayan, izin verir misiniz?
Ben şimdi söylüyorum, hayır. Bir baba olarak bunu söyledim ben.
Ha, tamam kafası.
İzin verir misiniz? Ben bir tamamlayayım çünkü yani zor durumda kalmayın diye bunu söylüyorum.
Kurban olayım yani bir yargılamaya evet yapın.
Tahsin Bey, hayır, biz yargılama yapmıyoruz.
Ben dertliyim.
Ah hiç ses etme, oğlumu kaçırdılar artık bir şey demeyin.
Asla öyle bir niyetim yok. Ben sunucuyum.
Kaçırdılar, ben bunu şüphe ediyorum.
Kaçırdılar oğlumu.
Bir de ben bir
Kaçırdılar yani.
Tahsin Bey,
şey söyleyeceğim.
Başka bir şey etmiyorum.
ben televizyoncuyum, gazetecilik yapıyorum. Oğlunuz kayıp, onu bulmaya çalışıyorum. Bunu da nasıl bulabilirim ancak? Son gören kişiye dikkatini çeken ne var? O akşam ne oldu? Üstünde ne vardı? Biri aradı mı? Biriyle konuştu mu gibi her şeyi sorarak.
Evet öyle bulacaksın.
Burada aynı soruyu, burada aynı soruyu, aynı soruyu tek, belki asansörde biri vardı, bilemiyoruz.
Hocam sorun, kalemi bak kalemi çakmağa sormayalım. Bu dışarıda kayboldu, dışarıda tehdit et, bu çocuk tehdit edildi, kaçırıldı.
Tahsin Beyciğim, evden çıktığını kimse görmemiş, komşular görmemiş. Dedeyle konuşması farklı farklı anlatıldığı için ben bunları sormak zorundayım.
Tamam.